Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Dimension komutunu size göstermeye çalışacağım. Dimension komutu ölçeklendirmeye yarıyor şeklimizi. Bunun farklı versiyonları var. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle Dimension butonuna basıyorum ve ölçeklendireceğim iki noktayı işaretlemem gerekiyor. Örneğin bu noktayla bu nokta arasında. Daha sonra da yön göstereceğim. Bu ölçü çizgisinin nerede gözükmesini istersem oraya tıklamam gerekiyor. Bakın bu şekilde. Örneğin burası 30 santimetre. Birinci nokta, ikinci nokta ve yön gösteriyorum. Bunun dışında direkt kenar göstererek de örneğin bu kenarın toplam uzunluğunu burada gösterebilirim. Buradaki çizginin toplam yüksekliği, buradaki çizginin de toplam yüksekliğini burada gösterebilirim. Yatayda da yapalım bakın. Yatayda da birinci nokta, ikinci nokta ve yön gösteriyorum. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, bakın ben şekli çevirsem dahi buradaki yazılar ekran doğrultusunda dönmekte. Birazdan bunların farklı versiyonunu da size göstereceğim. Peki çizim eğik olursa ne olacak? Çizim buradaki gibi eğik olduğu zaman ölçü çizgisini alıyorum. Örneğin bu kenara tıklayıp yön gösterdiğim zaman bu kenarın diagonal şekilde ölçüsü veriliyor. Ama eksen bazında buradaki gibi kırmızı eksen veya mavi eksen yaparsam iz düşümlerini bize gösteriyor. Burada olduğu gibi. Başka neler gösterebiliriz? Örneğin bu iki cisim arasındaki mesafeyi ölçelim. Şu anda 170 santim gözüküyor. Ben buradaki şekli tamamen seçer isem ve bu şekli diyelim 30 santim taşıyalım. Bakın aradaki mesafede kendisi otomatik olarak değişim sağlayabiliyor. Burada bakın herhangi bir ölçüyü seçip sağ tıkladığımda bunun pozisyonunun nerede olması gerektiği. Örneğin başlangıç noktasında, bitiş noktasında veya merkezde olması gibi. Ya da ben buraya da edit text dediğim zaman bu yazı üzerinde değişiklik yapabiliyorum. Örneğin 200 yazdığım zaman artık burada 200 yazmış oluyor. Ölçüyü değiştirmiş olduk böylelikle. Peki bu ölçü çizgilerini tamamen değiştirmek istersem, formatını değiştirmek istersem ne yapmam lazım? Bunun için Windows'dan Model Info'ya giriyorum. Model Info'da bakın Dimension'ları seçiyorum. Dimension'ı seçtikten sonra burada fontlarla ilgili bilgi geliyor. Fontlarla ilgili bilgiye buradan değiştirebiliyorum. Örneğin kalın bir yazı seçebilirim. Ya da burada yazı boyutunu değiştirebilirim. OK dediğim zaman şu anda yazı boyutları değişmiş oldu. Bunu Select All Dimension dediğim zaman hepsini seçer ve hepsine birden uygular. Örneğin yazının rengini buradan değiştirebilirim. Select All deyip Update Select Dimension dersem buradaki seçimimi tüm çizgilere uygulamış olurum. Bunun dışında bakın burada yine buradaki okların cinsinin ne olması gerektiği. Örneğin açık ok dedim, select dedim, update dediğim zaman bunları değiştirmiş oldu. Veya burada dot diyorum, nokta diyorum. Hepsini seçip update dediğim zaman bakın buraları nokta haline getirmiş oldum. Son olarak bakın burada align to screen yazıyor. Bunun anlamı az önce gösterdiğim ekran değiştiği zaman buradaki yazılar da ekranla beraber dönmesi. Ama Align to Dimension dersem ve hepsini seçip update dediğim zaman bakın kapatıyorum şimdi ve döndürüyorum burayı. Şu anda yazıları göremiyoruz. Ancak Model Info'dan Align to Screen deyip Select All Dimension deyip Update dediğim zaman şu anda tüm yazılar ekranla beraber döndüğünü görüyorsunuz. Burada yine son olarak Model Info'da bakın Align to Dimension dedikten sonra bu yazının nerede olması gerektiğini üstünde, merkezinde ve dışında diyorum. Select diyorum. Update dediğim zaman buradaki değişikliği de görebiliyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders diğer komutlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.